Cumhuriyet'in ilk yıllarında sanatta hangi adımlar atıldı? Sinema, müzik, resim, plastik sanatlar, moda, grafik tasarım gibi sanatın birçok alanında hangi devrimler yapıldı? Cumhuriyet'in Yüzü sergisi, 400'ü aşkın orijinal eser, belge ve efemera ile milli mücadele ve sonrasını kapsayan çeyrek asırlık dönemdeki çok boyutlu toplumsal dönüşümü sanat üretimlerinin üzerinden aktarıyor. İzzettin Çalışlar'ın küratörlüğünü üstlendiği sergi, 1920-1943 yılları arasındaki sanatsal üretimlere odaklanırken, Mustafa Kemal Atatürk'ün ulusu yaşatacak öncelikli temelin sanat olduğu düşüncesinin izlerini de ortaya koyuyor. Cumhuriyet'in Yüzü sergisi 2 Haziran'a kadar Galataport İstanbul O2 blokta görülebilir.